Evim ile bitki bakımına hoş geldiniz. Bu videoda ideal kaktüs ve sukulent toprağı karışımı nasıl elde edilir uygulamasını gerçekleştireceğiz. Bitki bakım videolarımızdan haberdar olmak için Evim Dergisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kaktüs ve sukulentler aydınlık, havadar ortamları çok sever. Sığ kök yapısına sahip oldukları için uygun derinlik ve boyutta saksılarda bakım sağlanmalıdır. Yine besin alıp gelişebilecekleri uygun bir toprak karışımında daha sağlıklı gelişim göstereceklerdir. Kaktüs ve sukulent toprağı suyu bünyesinde tutmayan, taneli, geçirgen, kumlu, özellikle topraklarda yaşamayı çok sever. Hazır paketler içerisinde satılan torf topraklardan yeteri kadar beslenemez. Peki ideal kaktüs ve sukulent toprağı karışımı nasıl olmalı? Bir ölçek kokopit, bir ölçek orman altı ya da bahçe toprağı, bir ölçek nohut boy tüf, yarım ölçek torf, yarım ölçek dere çakılı. Kokopit Hindistan cevizi rendesidir. Torf yerine daha fazla kokopit kullanabilirsiniz. Her ikisi de organik malzemedir. Orman altı toprağı çam ağaçlarının dibinde yer alan orta katmandaki verimli, asidik, humuslu topraktır. Tüf, su tutumunu arttırmak için kullanılan volkanik küllerden oluşan mineralce zengin malzemedir. Torf, bir nevi bitki kömürüdür. Bitkilerin uzun yıllar boyu bataklık, sulak alanlarda toprak altında kalarak fosilleşmiş halidir. Organik bir malzemedir. Tüm malzemeler ulaşılabilir kolaylıktadır. Dilerseniz bu malzemeleri göz kararı şeklinde de ölçeklendirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.